Trabzon'da Galatasaray taraftarıyla arasında inanılmaz bir bağ kurdu. Galatasaray taraftarının aşkı oldu. Elinde meşale, yanında çocukları Mauro Icardi geliyor.
Şampiyonluk meşalesini attığı gollerle sahada yakmayı başarmıştı. Şimdi kollarını açtı. Bu şekilde geliyor. Pelerin çıktı. Golcü sahnede, Icardi sahnede, Rams Park'ta.
Bir dakika, bir dakika.
Mauro Emanuel Icardi.
Orijinali geliyor, orijinali.
Ve şimdi Ali Sami Yen'de her yer ışıl ışıl, meşaleler yandı ve aşkın olayım çalıyor.
İnsan yalnız zor da yalnız ölmezmiş naber?
Sıra bir Rams Park klasiğinde.
Bizden uzak olsun keder.
Dinliyoruz.
Sormana.